Oyuna girdim ben ilk aldığım zamanlar abi.
Hı?
Senden gördüğüm zaman almıştım. iki bin yirmide mi falan ne?
Ha, köpek var ya. Adam var. İçeride galiba.
İçeride. Kaçıyor arkaya. İki kişi.
Ha, gördüm.
Bir tane vurdum Meryem'e. Bir Meryem bir de kızlı gömlek olması lazım yukarıda. Bir tane daha vurdum. Oku var.
Tamam.
Bomba attı içeriye. İçeride adam aşağıdan attı bombayı herhalde. Aha burada. Kaçıyor. Öldürdüm.
Tamam. Vurdum bir tane. Bekle. Ben de mermi basıyorum. Gördüm aşağıda. Vurdum bir tane daha.
Nerede?
Orada tahtaların arkasında.
Önümde. Öldü.
Mermi bitti. Bakıyorum buraya. Öldü.
Çok iyi.
Flash attı. T T'lere yakalandı.
Arkadaşının orada. Kaldırmadı değil mi? Yok kaldırmamış.
Yok yok.
At file.
Dur. Bomba atıyor. Kaçıyorum yere.
İki takım var ha.
Tamam tamam tamam.
Arkada bir takım daha var. Dikkat et.
Tamam, bakıyorum.
Ödül alsana.
Alacağım şimdi.
Aldım. İki kişi burada.
Tamam.
Öldü bir tanesi daha.
Harikasın.
Aşağıda bir tanesi, bir tanesi de yukarıda. İki tane de arkada var. Bir tanesi şurada aşağıda. Nerede bekliyor şu aşağıda ya?
Bura altta, altta bir yer var orada.
İki tane ha, ha, aş- altta. İki tanesi şeyde. Ee, arkada, arka tarafta. Bekle.
Ah be abi. Dikkat et.
Vurdum. Vurdum, vurdum, vurdum.
Bomba geldi.
Aynen geldi. Adamı gördüm. Şu vagon atladı. Öldü. Arkadaşı da öldü.
Bir tane vurdum.
Tamam tamam buradan da gelen var.
At oraya flash'ı. Dur ben flash atıyorum.
Yok yok at flash'ı.
Kör oldu.
Dikkat et.
Var mı flash'ın bir tane daha?
Yok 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 bitti bitti. Gel gel gel.
Hadi ya.
Tamam tamam sorun yok sorun yok. Bekle bekle.
Öldürdüm gel. Abi gel gel gel. Bir tane kaldı, öldürdüm. Dışarıda. Dikkat et. Çok iyi, kaldır hemen.
Geldim geldim geldim. Bomba geliyor. Dikkat et. Var mı gözün?
Var. İçeri gir.
Öldürdüm bir tanesini daha. Çık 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 çık.
Ay.
Çık çık çık. Bir kişi kaldı. Nerede?
Geliyor buraya. Öldürdüm.
Tamam.
Öldürdüm.
Güzel. O da öldü galiba. Kimse kalmadı sanırım.
İçeriden birini lootlayıp şey etrafa bak abi.
Tamam bakıyorum hemen.
Şey zombi geliyor. Gerizekalı zombi.
Kalmadı kimse galiba ya.
Temiz. Herkes öldü.
Şurada, şurada H P iki var. H P, H P iki alsana.
Bende de epek var zaten.
Ha, o zaman ben alayım şunu.
Aynı benim build'le girmiş lan adam. Yo. Bir dakika lan. Ben <laughs> iki yere bırakmışım. Adamı bombalı mızrağını almışım.
Gel.
Çektim. Bir tane senin vurduğun şunu çekelim.
Aynen.
O arkadaşını o küçük vagon tarafında pikliyordu, onu da vurdum. elli para. Hadi yavrum bir beş yüz para çık. Şu arkadaşına bomba atıp kaldırmaya çalıştı ya. Arkadaş çok kötü yerde öldü ya. Bak şuradan pikledi Ali. İçeri girip. Şuradan.
Heh.
Direkt çaktım kafasına oradan. Güzel. Oo beş yüz çıktı lan. Ulan var ya beş yüz çıkar mı dedim, çıktı ha.
Çıkar çıkar.
Arkadaşın.
Şeyin dolu olacak ya. Loadout'un dolu olacak. Benim hala dolu değil.
Arka, arkadaşı nere? Nerede? Öldü. Hani arkadaşını öldürdüm ben burada. Burada da bunu da yağmaladın mı?
Yok.
Güzel. Bundan da eli çıktı.
Bende akordeon var ya. Akordeon çıkıyor sürekli.
Hmm. Yağmalamadığımız var mı? Hepsini yağmaladık galiba.
Aynen. iki burada. iki içeride dört. beş, altı. Bir de iki orada vurduk sekiz. Diğer şeyi almadılar burada. Bu ödülü almadılar.
Ha evet. Ha kestiler, almadılar değil mi?
Buraya Hı hı, buraya geldiler.
Buraya geldiler direkt.
Buradakileri alırız diye.
Silah temizleme var ya.
Teşekkür ederiz. Bize boss getirdiler. Yani şey, bize kesilmiş boss verdiler bedavadan.
Aynen. Allah razı olsun kardeşlerim. G G.
G G.
Video kapanışına söylemek istediğim bir şeyler var mı YouTube'a?
Abi öyle anlık sorduğun hiçbir şey <laughs> aklıma gelmedi. Kurşunu gücü.
<laughs> Bakalım bin yedi yüz dolar Ali. dokuz avcı. Hadi bakalım. YouTube'a hunt videoları gelecek arkadaşlar. Devam edecek. Biz oynayacağız. Oynadığım güzel maçları atacağım. Videoyu da beğendiyseniz bir saniyenizi ayırarak video beğen tuşuna basmayı unutmayın. Eline sağlık Alim.
Ben de abi.
Başka bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.